Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben ALİCANSIN İnanç. Bugün Baraküda avına girdik. Çok güzel balık aldık. Şimdi o balıklara geçelim, hadi bakalım. Neler almışız. Serkan. Serkan ilk balığına yapıştırdı. Bakalım bir. Sarı turna. Hadi rast gelsin Serkan.
Evet, sağ ol abi.
Devam edelim bakalım. Burada duruyordur onlar, biliyor musun? Kaçmaz onlar. Abi yere takılıyor bu ya. Hop aldım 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 aldım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi bana doğru geliyor. Aldım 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 arkadaşlar, aldım. Oba, bu neymiş böyle ya? Canavar gibi canavar. Maşallah. Kovan nerede Serkan?
Şurada abi. Duvarda var. Ben
Allah'ım çok büyük. Geliyor mu? Bıraktı mı? Hadi bakalım, gün doğumunda şov yapacağız Serkan inşallah. Bez nerede senin? Arkadaşlar dediğimiz gibi balığımız sarı turna. Kıbrıs'ta buna sifina diyorlardı. Gayet güzel, keyifli bir çekmesi var. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Şuraya koyayım yere.
Tam tam koy.
Alıyor mu? Hop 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 geliyor geliyor, gitti mi?
Bırakıyor hemen ya.
Hadi ya.
Küçükler daha herhalde de. <laughs>
Aynen. Hadi bakalım, atalım bakalım. Çok güzel, keyifli ama bak ne zamandır kıyı avı, spin avı yapmıyordum ben ha. Yaklaşık bir dört beş aydır da bekliyoruz arkadaşlar balığı.
Balık yok zaten yaz sezonu girdiğinden beri.
Aynen, balık çok nazlı zaten bu yıl. Anlamadık niye böyleyse. <coughs> Şimdi atıyoruz. Attıktan sonra şöyle şöyle çekip vurduruyoruz arkadaşlar. Ben de şöyle ileriden atayım biraz da. Misinem sıfır sekiz milim İpek. L R F disipliniyle avlıyorum. Sahtemiz üç buçuk gram. Fladen River marka daha doğrusu, pardon. Özür dilerim, River de değil. Sami. O kadar çok sahte olunca evet aldım. Aldım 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 aldım. Kıyıdan bir katil serisi mi oluşuyor arkadaşlar? Oba, bu neymiş be böyle be? Bu neymiş be? Şuna bakın ne kadar tatlı bir balık bu ya. Gün doğumuna kadar yapıyormuş bu balık. Gün doğumundan sonra kesiliyormuş. Ondan dolayı ne kadar hızlı tutabiliyorsak o kadar iyi bizim için. Allah elime girdi yine.
Serkan sağ olsun. Marinamızın bekçisi abi dedi balık vurmaya başladı dedi, gel dedi. Dün çok güzel almışlar. <coughs> Bugün de direkt çıktım geldim. Bu sahte yaklaşık bir bir buçuk metre arası dalıyor. Derin dalar bir sahte. Ben şimdi gün ağırsın biraz da. Ağırdıktan sonra sahteyi gösteririz arkadaşlar. Bunun renklerinin hepsine vuruyor arkadaşlar. Parlak olsun üstü yeter. Parlak, limon. Evet, marinamızın katil, hem bekçi hem katil balıkçısı da geliyor yan tarafta.
Alıyor mu alıyor mu?
Alıyor alıyor abi.
Başladı mı?
Başladı başladı.
Yem yapıyorum kaşık mı?
Yo.
He?
İnce rapala işte ya, bizim Usami, Usamiler yok mu minik?
He? He ya.
Geçen yıl verdiydim ya sana.
Çekmedin ya.
Aldım, iki tane aldım şimdi. Ayıp ediyorsun abi ya.
Ufak oğul küçücük şeyler.
Ha, küçücük rapaladan. Lan çok keyifli bu ya. İnce takımı var.
Benim dün gitti takım ya.
Allah Allah. Aha o adam aldı bıraktı lan.
Le Leader çıktı ucundan.
Hadi ya. Vallahi aha aldım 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 aldım. Çok iyi bu, çok iyi bu, çok iyi. Oba, bakın arkadaşlar boyuta. Serkan sana bir katil rapala vereceğim. Bekle dur.
Hayır bu da alıyor da.
Bak bu ufak ufak minik bu. Yiyebiliyor. Aldı mı? Oo iyi canavar canavar hadi. Çalış Serkan çalış. Gitti mi?
Gün doğana kadar.
Geldi mi? Hop Serkan da aldı. Herkes sağlı sollu vuruyoruz vallahi arkadaşlar.
Bezi alayım abi.
Ah.
Serkan da aldı. Mehmet abi de geldi. üç tane spinci yan yana sıralandık. Güzelce keyifli keyifli av yapıyoruz arkadaşlar. Hop, Mehmet abi de aldı oradan. Hemen Serkan aldı. Devam. Hop, kendini de inleden de çıktı. Temiz iş.
Hazır. Elim, ayağım, yüzüm, her yerim kol oldu ya.
Değil mi? Kaçak kaçmış kovanın içinden. Kovada yer kalmadı ki. Kovada yer yok. Saldırıyor almıyorlar arkadaşlar. Alt tarafta duruyorlar şu anda. Aldı. Aldı aldı aldı. Serkan'la sağlı sollu aldık.
Sürü gelince zaten aynı anda hepsi birden alıyor.
Aynen.
Sahteyi de nasıl dolaştırmış ha.
Çok hareket. O ağzın içinde. Hızlanacağım.
Ah. O ne karagöz geldi dibimize kadar. Altımız çakılı ya, böyle bir şey yok. Bak anam anam yüzlerce binlerce var lan altımızda. Aha aldı zaten, suyun içine girdi aldı direkt. Altımız yüzlerce binlerce var arkadaşlar altımızda. Altımız kaynıyor kaynıyor. Anam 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 limanın içine girdiler lan. Şuradan atacağım ben şimdi bak. Anam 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 buradalar buradalar.
İplere dikkat et Ali abi.
O ne lan? Çupraya bak sen. Ay o levrekmiş lan.
Levrek gibi.
Bak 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 levreye bak tam şurada. Altı levrek kaynıyor lan bunun. Bak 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 manyaklara bak. Kefal levrek arası kaynıyorlar. Neyse ben bu tarafa döneyim gene. İpler var arkadaşlar orada. Bak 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 önümüzdeler hemen ha. Hemen altımızdalar.
Altımızdalar bak ama artık almıyorlar. Çünkü şey oldu.
Uyandılar.
Gün doğdu ya.
Alır o daha değil. Daha erken daha dünden güneşli aldım ya. Bir gidiyor bir geliyor atladı.
Bak o senin orada bir tane yaralı yüzüyor, gördün mü Mehmet abi?
Ağızdan kurtuluyor ya.
Kuyruğu ısırmış, kuyruğundan ısırmış işte.
He, yüzleri ufak balıkları besliyor. Ufak balıklar dolaşıyor ya.
O suyun üstüne çıkanlar değil mi?
Abi.
Biraz daha atmam lazım.
Kuruttun abi balığı.
Gel, yelkovan yaptı.
Balığı kuruttun abi o tarafta. Çoğu marinanın içine kaçtı ya. Alttan gördüm.
Gidiyorlar zaten şöyle.
Şunları şöyle atalım yine bakalım içeri doğru. Levreye bakın arkadaşlar, levre. Allah teknenin üstüne attı. <laughs> Hadi oğlum levrek. Yiyebilir misin levrek? Oğlum çok güzel ispanek var la içeride. Sürü de aldı arkadaşlar. Geldim Mehmet abi. O taraf başladı. Aynen. O taraf böyle. Mehmet abi. Sürüyü buldu. Akşam klimada yatmanın sıkıntıları bu da. Sabah gün doğumunda hapşurtmaya başlıyor direkt. Geliyor Mehmet abi sürü.
Bir tane aldım. Şimdi buradan.
Ben almam, bizim hepimizin buraya gelmesi çok oldu.
Aynen öyle. Aha aldı. Gel gel Serkan, bu tarafta sürü.
Oo, arkasından nasıl dönüyorlar?
<laughs> Dur arıcım dur. Yeme beni. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz balıkları kırım ekibi gel Serkan. Serkan dün abi dedi turna dedi başladı dedi. Gel dedi turnaya dedi yapıştır dedi direkt sağ olsun. Bunlar daha yeni işte dün girmiş balık.
Daha yeni ya.
Bugün de geldik nasibimizi aldık. İki kişinin avı burası. Daha da fazlasını alabilirdik ama acemimize geldi işte daha yeni başladığı için. Sahtelerimizi gösterelim şöyle. Sahtemiz derin dalar gagalı. Beyaz. Serkan kendi boyamış sahteyi. Yani her rengini alıyor şu sahtenin. L R F disipliniyle avladık. Gayet de güzel balık aldık. Evet arkadaşlar, bir avımızın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Herkese rast gelsin diyelim. İnşallah siz de böyle güzel balıklar alırsınız. Görüşmek üzere.